Merhabalar. Bugün sizlerle tam on tane Japon efsanesi derledim. Ve videomu beğeneceğinizi düşünüyorum. İsteklerinizi bir kenara bırakıyorum ve videoma başlıyorum. Evet. Şimdiden iyi seyirler. Birinci Japon, Japon efsanesi ise karşınıza geliyor. Yarık ağızlı kadın. Eşi tarafından katledilen kadın kızgın bir ruh olarak geri dönmüştür. Size güzel olup olmadığını sorduğunda ne cevap verirseniz verin yüzünüzü makasla kesecektir. Daruma-san. Banyoda kayıp düşen gözleri çıkarılmış bir kız banyoya gelebilir ve bütün gün seni takip edebilir. Bu sebeple banyoda kimseyle tanışmamaya özen göster. Hanako-san. Eğer banyonun kapısını üç kere tıklatırsan, üçüncüde kapının arkasından bir el uzanır. Bu el bazen kanlı olabilir. İnanamıyorum arkadaşlar. Ay çok şu anda tüylerim diken diken oldu. Oni Baba. Neyse devam edelim. Korkunç bir canavar olan Oni Baba, şekil değiştirme özelliğini kullanarak yaşlı bir kadın haline bürünebiliyor. Etrafındaki herkesi huzurlu hale getirdiğinde ise onları pişirip yiyor. Ay, çok korkuyorum arkadaşlar. Ama neyse devam edelim. Teke teke. Japon bir kadın tren raylarına düşer. Tren üzerinde üzerinden geçtiği için vücudu ikiye ayrılır. Yüz kısmı şimdi ellerini kullanarak sokaklarda hızlıca koşar. Eğer yakalarsa seni de ikiye ayırır. Ay arkadaşlar çok korkunç ki. İnanamıyorum. Kyoto'daki tünel. Japonya'da bulunan bu tünelin uzunluğu günün her saati değişiyor. Tünelin içinde bir ayna var. Aynaya bakıp bir hayalet görürsen ömrünün sonuna kadar orada acı çekerek ölümü beklersin.
The Akaname. Akaname'nin banyoda bulunan bir şeytan olduğuna inanılıyor. Siz banyodayken kırmızı uzun ile ayağınızı yakalayabilir. Arkadaşlar çok böyle efsane inanırım ama bunlar gerçekten biraz ürkütücü ama pek inandığımı söyleyemem size. Şimdi diğer efsanemize geçelim. Kırmızı Oda. Bir internet reklamı şeklinde herhangi birinizin bilgisayarında belirebilir. Efsaneye göre bilgisayar ekranınızda böyle bir görüntü çıktığında arkasından hemen kırmızı odadan hoşlandın mı şeklinde sevimli bir ses duyarsınız. Sonrasında ise ölü bulunursunuz. Ay, Ay gerçekten çok korkunç arkadaşlar. Ay. Kagame, Kagame. Aslında bu bir oyun. Bir grup çocuk gözleri kapalı bir şekilde sabit dururken diğer bir grupta onların etrafında daire oluşturuyor, şarkılar söyleyerek sabit duran çocukları korkutmaya çalışıyorlar. Bu oyun iç savaş döneminde oynanırmış. Yalnız o dönemde bu oyunu oynayan çocukların yüzleri ilginç bir şekilde eciş bücüş ve korkutucu bir hal alırmış. Ay, hiç böyle bir şey duymadım arkadaşlar. Şimdi son ve en güzeline geçelim. Evet, bu son efsanemiz. Manbebitsu. Gecenin bir yarısı sokakta yürürken bir kız yanına yaklaşır ve kız kardeşin var mı diye sorar. Sen ne cevap verirsen ver, senin kız kardeşine takmıştır artık. İyi bir kardeş olmadığın için seni öldürür. Bu durumu önlemenin tek yolu ise kızı gördüğün zaman kaçmaktır. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Videonun aşağı kısmında bulunan abone ol butonuna tıklıyorsunuz ve bildirimleri açmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Evet, şimdilik hoşça kalın. Eğer diğer videolardan haberdar olmak isterseniz abone ol butonuna tıklamalısınız. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.